Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda kışkırtma serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu video üstten tam 400 like bekliyorum. Eğer 400 like gelirse videonun devamı gelecek. Şimdi bildiğiniz gibi ben bundan önce çok güzel bir kışkırtma videosu çekmiştim ve buna çok fazla ilgi gelmişti. Çoğu kişi ikinci bölümünü istemişti. Ben de en sonunda sizi kıramadım ve bu serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu an önümüzde çekici arabası var ve gördüğünüz gibi hesabımızda adı da çekici bilo, ekici bilo olarak geçmiş ama ben normalde çekici bilo yazmıştım. Gördüğünüz gibi bugün çekiciyle karşınızdayım. Bugün pazardaki satlık araba alacağız ve denize atacağız. Böylece insanlara kışkırtacağız. İşte ne bileyim arabalarını falan filan çalacağız. Bu arada video başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bu video eğlence amaçlıdır, yani ciddiye almayın. Zaten kışkırttığım insanlara sonradan para vereceğim. Ne bileyim işte araba vereceğim, özür dileyeceğim. Bunun için çok da kafaya takmayın. Yorumlara sonra işte abi çok kötüsün falan filan yazmayın. Bunu siz istiyorsunuz, ben de çekiyorum. Zaten insanlara zarar gelmiyor. Öylesine eğleniyoruz. Şimdi abi ilk önce ben avımız gördüğünüz gibi geldi. Şöyle abi yavaştan bir seni alalım, sonra denize atalım. Gel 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 gel. Aldık mı abi? Aldık mı? Hadi aslanım. Hadi aslanım. Yalnız galiba alamadık. Bir dakika. Şöyle ileri gelelim. Şu an açık ama alamıyoruz garip bir şekilde. Aa vallahi aldım. Tamam. İlk avımız gördüğünüz gibi karşımızda. Galeridaki arkadaşımız gördüğünüz gibi hapse aldık. Şimdi abi geldik işin en güzel tarafına. Bu arada arabanın içi yüklenmiş mi? Vallahi yüklenmiş. Şimdi bu arkadaşımızı baya fazla kışkırtacağız. İşte para isteyeceğiz. Vermezse indirmeyeceğiz. Denize atacağız. Gibi gibi çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi abi şöyle bir dönebilir miyiz şuradan? Aa vallahi döndük. İlk önce bu arkadaşımızı bir şuradaki pazara götürmek istiyorum. Pazarda bir şeyler yapacağım bu arkadaşımıza. Biz burada çıkabilir miyiz şöyle ya? Bir dakika bakıyorum. Bu arada çocuk arabada indi galiba ha. Hadi. Abi yok, çıkamayacak galiba ha. Şöyle yavaş yavaş çıkıyor gibi ama engine damage dedik abi. Aa çocuk yanımıza bindi lan. Hadi aslansın be. Şu arkadaki Mercedes var ya, aslan itiyor bizi. Ulan uyuz oldum lan. Geri geri gidiyorum, hadi bakayım. Çocuk şey diyor, bırak lan arabamı. Şu anda çocuğun sesi geliyor mu video bilmiyorum ama çok garip şeyler söylüyor. Şöyle yavaştan bir arabamızı tamire götür. Abi aa indi lan. Oyundan mı çıktı abi? Bir dakika, nasıl indi o? Lan aga be, arabadan gitti be. Ulan hem engine de. Aha şurada bir tane boş araba var. Vallahi i8 gel buraya. Gel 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 gel. Dur abi. Dur dur dur, sakin ol sakin ol dur. Tamam gel buraya gel. Gel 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 gel. Aha aldım seni. Sen şimdi mahvoldun. Ben seni öyle bir gezdireceğim ki. Ama ilk önce gidip bunu suya atmak istiyorum. Aa burada bir tane daha araba var lan. Bugün var ya baya fazla arabalı kişi gelmiş galiba. Aha vallahi geldik, gel buraya. Sen şimdi nane yemedin mi? Korna çalıyor, bir şeyler yapıyor ama ben yine bırakmayacağım. Şöyle bir geri geri. Aha vallahi güzel bir şekilde geldik. Tam böyle ucunda. Gel buraya. Vallahi geldik. Acaba kurtulabilir mi? Onu merak ediyorum. Salayım mı arkadaşlar? 3 2 1. Vallahi saldım gitti. Görüşürük. Aga be, adam gitti ha. Vallahi gitti. Şimdi gidip diğer avlarıma gitmek istiyorum. Birkaç kişi daha böyle suya atacağım. Bir şeyler yapacağım yani, kışkırtmaya çalışacağım insanları. Şu an iki kişi kışkırttık galiba. Yani Bir tane çocuk küfretti, onu duydum. Diğerini bilmiyorum, bir şeyler yapmadı. Pazar full dolu yani, herkes pazarda neredeyse. Evet, gördüğünüz gibi satılık arabalar falan filan var. Şimdi şu satılık arabayı direktman almak istiyorum şu yavaştan. Gel buraya, gel, kaçamazsın, gel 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 gel. Hadi aldık mı be? Aldık mı? Lan kaçtı la. Vallahi son anda kaçtı ha. Ben buradan bir kişi alacağım abi. Taktım kafaya. Ben buradan bir kişi alacağım.
2000 years later.
Aldık mı? Vallahi aldık. Gel buraya. Lord adındaki arkadaşımızı aldık. Gördüğünüz gibi arabası da güzelmiş bu arada. Para verirsen indireceğim yazacağım. Para verirsen indiririm yazdım. Bakalım verecek mi? Büyük ihtimalle vermez. Ben olsam vermezdim şahsen. Şimdi hemen gidip bu arka... Ay, la abi oyundan çıkmayın işte ya. Biner misin lan sen? Vallahi binersin bence. Sen binmezsen de ben seni bindiririm. Gel buraya. Gel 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 gel, kaçma. Lan adam binmiyor lan arabaya. Gel buraya. Sıkıştırdım seni. Vallahi bindin. Sen binmek zorunda kaldın. Şu an sıkıştırdık gördüğünüz gibi. Ya binecek ya binecek. Binmese çıkış yolu yok. Lan aga, ha bindi. Vallahi bindi. Gel buraya. Sen şimdi mahvoldun. Ecrin. Ecrin gördüğünüz gibi bindi. Para ver indirim yazdım. Bakalım verecek mi? Büyük ihtimalle bu da vermez. İndir lan yazdı. Şimdi ben bunu gidip abi suya atarım. Abi araba çok yavaş gidiyor ya. İşte bak bunu düşünmemiştim bak. Böyle bu kadar yavaş gideceğini düşünmemiştim. Aşırı derecede yavaş gidiyor ya. Harbi diyorum yani. Ben bu kadar olacağım. Ha gidiyor. Vallahi tamam, hızlandı. Şimdi gidip bu arkadaşımızı bir suya atalım. Bakalım bir suyun tadına baksın. Yalnız sürekli indir lan yazıyor. Çok ilginç. Yalnız abi efsane taktik yapmadım mı ya? Sıkıştırdım sonra direktmen yapıştırdım. Şöyle tak abi vitesi. Şöyle bir arkadaşımızı bir denizin tadını aldıralım. Vallahi durduk. Abi helal be. Evet abi. Şimdi arkadaşımızı bir suyun tadına baktıralım. 3, 2, 1, görüşürüz. Ve gördüğünüz gibi gitti abi. Abi yalnız efsane gitmedim ya. Çok iyiydi. Bir kişi daha almak istiyorum abi. Bakalım bulabilecek miyiz bir av daha. Evet abi, avlarımı buldum ben. Gelin buraya. Gelin buraya çocuklar. Ben bunu aldım abi. Gel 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 gel. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Hadi. Vallahi aldım. Şimdi nane yedin sen. Zengin adındaki arkadaşımızı gördüğünüz gibi aldık. Ve gördüğünüz gibi sinir emojisi attı. Lan abi oyundan çıkmayın işte ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hadi GTR. Vallahi aldım. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor bu GTR'a?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Gel buraya. Cadillac, Cadillac gel buraya. Gel buraya canım benim. Gel. Aldık mı? Alabilir miyiz lan Cadillac? Cadillac baya büyük bir araba ha. Belki alamayabiliriz. Çekici bile arabayı bana satar mısın? Satarız abi. 1 milyona satarım yazdım. Bakarım cevabı ne olacak. Harbi diyorum 1 milyon satarım bu arada. Tabi 1 milyon vermesi lazım ilk önce.
Bak sen. <laughs>
Yuh yazdı. Tabi yapacak bir şey yok. Aa, Cadillac almadı lan araba. Vay be, ilk kez görüyorum ha. Cadillac almadı. Bana gelişi zaten 700k yazdım. Ben bunu abi bence bir 800k'ya okuturum gibime geliyor. Ya vallahi 512k param var. Hayalim benim çekici. Çocuk dedi ki 512k'm var dedi. Ben dedim ki 513k'ya hayırlı olsun dedim. Kimin araba? Aha şuradaki arabayı alırım. Vallahi aldım. Gel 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 gel. Hadi aslan. Aha vallahi aldım. Gel buraya. Şimdi sen nane ye. Abi yine araba çok yavaş gidiyor bak. Şuna çok uyuz olmaya başladım. Tam hızlandı. Bu arkadaşımıza güneşi göstereceğim. Gel buraya. Ya bak yine gitti. Abi şu oyundan çıkıyorlar ya, beni aşırı... Gerçi ben de adamları kışkırtıyorum. Adamlar da haklı da.
Çocuk dedi ki bak player 893 10K lazım dedi. Player 83 nerede abi, gel buraya. 9999. Al sana hayırlı olsun. Artık geriye kalan 1 lirayı da nereden bulur bilmiyorum ama inşallah bulur. Aa teşekkür et lan, eyvallah. Hadi aha vallahi aldım. Bu kim abi? Bir dakika bakmak istiyorum. Aa Ecrin lan, ben bunu daha demin arabasını almıştım galiba. Bir daha almak istiyorum. Tekrardan denize atacağım ben bunu. Evet abi biraz daha geri geldik mi? Tamam. İndiriyoruz abi, hazır mısınız? 3 2 Aa Bilo yazdı. İndir lan beni yazdı. See you. Oy uçtu yalnız ha. Efsane güzel uçtu. Şimdi çekiciyle bu kadar yeter bence. Şimdi biraz da sözlü yani psikolojik kışkırtmaya geçeceğiz. En güzel araba benim. Sizinkiler çöp yazdım. Bilo abi ne olur al yazdı. Görkem bizi tanıyor mu lan acaba? Bilo abi yazmış ama inşallah tanımıyordur şimdi, rezil olmayak çocuğa karşı da. Ha bunu da aldık. Bu yalnız bunu ben almadım ha. Kendi kendine bindi, çok ilginç. Ben bu çocuğu indireceğim abi. Bu çocuk kendi kendine bindi. Ben kendim almadığım sürece zevk almıyorum. Ecrin sürekli Bilo yazıyor, anlamadım ne için. Aha aldım vallahi, gel buraya. Şimdi son kez şu arkadaşımızı da atıp ondan sonra videomuzu bitiririm diye düşünüyorum. Birkaç özür falan dilerim, sonra da bitiririm herhalde. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu Ozan arkadaşımız hiçbir şey yazmadı ha, çok ilginç. Çocuk hiçbir şey yazmıyor şu ana kadar. Belki yazmıştır, ben görmemişim. Allah arabadan indi, Allah senin belanı ya. La oyundan çıktı lan, buraya kadar çıkmadın şimdi mi çıktın? Aa lan çocuk yazmış. Bak mesela şurada yazmış. Nerede abi? Bak nerede? Ha şurada. Bırak lan beni yazmış. Sonra başka yerde yazmış mı? Hemen bakıyorum. Yok beni indirir misin? Galiba şu 400 bini kendi anladı. Beni indirir misin yazmış. Biz indirmedikten sonra zaten direkt oyundan çıkmış. Aga be. Şimdi herkesten teker teker özür dileyeceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Arkadaşlar sizi kışkırttım, kusura bakmayın yazdım ve videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu tam tam 400-500 like arası bir like bekliyorum. Eğer bu like ise videonun devamı gelecek ve 13.000 abone yolunda hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar videoya kalın. Bay bay efendim.